Cumhuriyet güneşi doğdu Kocatepe'den. Doğan da Başkomutan Mustafa Kemal Paşa. Tam geri ağrırken hücum emri her yerden, veren de Başkomutan Mustafa Kemal Paşa. Afyonkarahisar'ın tel örgüsü söküldü. İşgalci cephelerin süngülerle yıkıldı. Karşı koyup duranın icabına bakıldı. Bakan da Başkomutan Mustafa Kemal Paşa. Emir yerine geldi, Tınaztepe alındı. Sonra Kılıç Aslan'a hep birlikte varıldı. Belentepe üstünden Ekmeltepe sarıldı. Saran da Başkomutan Mustafa Kemal Paşa. Çiğiltepe üstünde işgalci duramadı. Çataltepe'den kaçan Dumlupınar'a vardı. Başkomutan savaşı orada son karardı. Soran da Başkomutan Mustafa Kemal Paşa. Hücum emrini verdi Afyonkarahisar'dan, Dumlupınar cephesi sarıldı dört bir yandan. yirmi altı Ağustos Zafer Dumlupınar'dan, veren de Başkomutan Mustafa Kemal Paşa. Büyük zafer sonucu işgalci kaçıyordu. Her gittiği yerleri yakıp da yıkıyordu. Arkasından sel gibi Mehmetçik akıyordu. Akan da Başkomutan Mustafa Kemal Paşa. Hep birlikte Akdeniz hedefine vardılar. otuz Ağustos günü hesabını sordular. Kurtuluş Savaşı'nın sonucunu gördüler. Gören de Başkomutan Mustafa Kemal Paşa. Karaoğlu durmadan İzmir'e dek koştular. Emperyalist devletler bu inanca şaştılar. Kadife Kalesi'ne al bayrağı astılar. Asan da Başkomutan Mustafa Kemal Paşa, Asan da Başkomutan Mustafa Kemal Paşa. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz. Sağ olun.